Lingo Türkiye'de ikinci etapımızdayız efendim. Hem çok keyifliydi hem de çok güzel kelimeler yakalayarak güzel kasalarla kendimizi ikinci etaba attık. Şimdi Özge ve Tamer sizinle başlayacağız. Çünkü çok az bir puan farkı olduğu için aramızda artık beş harfli lingo kelimeler var ve her birinin değeri bin beş yüz lira. Yani o kasalar iyice yükselecek inşallah. Ancak eğer gelecek olan kelimeyi beş hakkımızda yakalayamazsak yahut sözlükte olmayan bir kelime söylersek, burası çok önemli. Ben butonlar aktif lafını bitirdiğim andan itibaren butonumuza davranıp o bin beş yüzü kendi kasamıza ekleyebiliriz. Çok önce basmamaya dikkat etmemiz lazım. Burada en önemli kısım budur. Burada tabii aynı fırsat size de gelecek, hiç merak etmeyin. En önemli hatırlatmam şudur ki ne var ne yok Duygu, toplamaya bakalım. Çünkü biliyorsunuz <laughs> aynen öyle. Bu etap sonunda kasası en düşük masayla vedalaşırız. Hepinize bol şans diliyorum. Ve şimdi Özge ve Tamer için ikinci etabın ilk beş harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Buyursunlar. T ile başlar.
Takım T A K I M.
Gelsin. Çok güzel.
Taşıt. Taşıt T A Ş I T.
Hadi deneyelim.
Tanım T A N I M.
Gelsin bir tanım. Süreyi de tazelemiş oluruz.
Taşın T A Ş I N.
Taşın. Var mı taşın? Butonlar aktif. Duygu.
Tadıl. T A D I L.
Tadıl. Tadıl var mı? T A D I L. Maalesef. Basalım butonumuza.
Tahıl.
Tahıl.
A L yok ki.
A.
Tahıl belki olabilir.
A T A H I L.
Ha, hayır. T A H I L.
Olabilir mi tahıl?
Ya.
Bence tavırdı.
Ya. Bizi heyecanlandırdınız. <laughs> Emindik tabii tahıl olduğuna.
<laughs> Ama yani gelir diye bekledim. Ben açıkçası Duygu'dan geleceğinden çok emindim. Çünkü şöyle sizi beklerken gözüm Duygu'ya gitti. Şu, efendim el şöyle hızlıca gitti oraya doğru.
Aklım direkt ona gitti.
Orada ne yazık ki o kelime de yoktu sözlüğümüzde, tabii ki tadıl da yoktu. Efendim tavıra ulaşamadık. Özge Tamer iyi tarafı şudur ki diğer tarafa da kaptırmadık.
Evet.
Ama artık dışarıya bir şey vermeyelim. Bunu kendi kasamıza ekleyelim, olur mu?
İnşallah.
Hemen efendim Özge ve Tamer için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. F ile başlar.
Fular F U L A R.
Deneyelim.
Far, far, far.
Fahri F A H R I.
Fahri gelsin.
Firar. Firar, F I R A R.
Firar.
Firma, F I R M A.
Firma olabilir mi? Neden olmaz? Tebrikleri kabul ettiler efendim. Ve böylece dört bin beş yüz liraya geldik Tamer. Önünü alamıyoruz. Şahane bir yükseliş. O zaman şimdi sıradaki kelimeyi de yakalarsak güzel bir kasaya, iyice güzel bir kasaya ulaşmış olacağız. Ama tabii diğer masalarda hazır bir şekilde bekleyecekler. Sizin için bu etabın son beş harfli lingo kelimesi geliyor. Bakalım ilk harfimiz neymiş? M ile başlar.
Metin, M E T I N.
Metin.
Masal, M A S A L.
Gelsin.
Merve, M E R V E.
Merve. Butonlar aktif. Özge Karya.
Marul. M A R U L.
Ah Karya.
Ya ya erken bastım.
Ya R yok.
Butonlar aktif.
Makul.
Makul. M A K U L.
Makul olabilir mi? Neden olmaz? Tebrik ediyorum. Bir bin beş yüz ekledik. Arkadaşlar R zaten yani marul olabilirdi. Ama ne yazık ki değilmiş, makulmüş. Daha makul bir cevap oldu. Bir bin beş yüz de oradan eklemiş olduk Duygu'nun söylediği gibi. Tamer,
Şanssızlık.
ufak bir şanssızlık diyelim. Tabii ki Merve sözümüzde yoktu. Şimdi şu puzzle kelimemizi alalım. Daha dışarılardan da bir şeyler gelme ihtimali var.
İnşallah.
Efendim Özge ve Tamer için ikinci etabın dokuz harfli puzzle kelimesi geliyor. İpucu cümlemiz de şöyleymiş. Soğuk espri yapan gıdayı cezalandırmak demişiz. D ile başlar.
Dondurmak.
<laughs> Dondurmak dedi Tamer, olabilir mi? Neden olmasın? Şimdi bir tebrik ediyorum. Buradan bir iki bin aldık. Editörlerime şöyle bir bakıyorum. Kabadayı'dan sonra aynı çizgide giden güzel, şahane mizah dolu efendim bir ipucu cümlesi bize buradan bir iki bin lira getirdi. Keyifli sorularımız oluyor böyle. Benim de hoşuma gidiyor. Sizi de altı bin beş yüz liraya taşıdık. Şimdi ufak bir hesapla düşünüyorum. En az bir veya iki tane dışarıdan kelimeye ihtiyacımız olacak. Ama bakalım Duygu ve Oktay abi gönderecekler mi? Biz oradan almıştık.
Niyet.
Evet.
Niyetimiz yok.
Evet.
Niyetimiz yok dedi Oktay abi. O halde Duygu ve Oktay abi için ikinci etabın ilk beş harfli lingo kelimesi geliyor. Bakalım ilk harfimiz neymiş? İ ile başlar.
İnmek. I N M E K.
Gelsin.
İşlek. İ Ş L E K.
İskan, I S K A N.
Gelsin bakalım, yardım eder mi? Bir A var ama nerede?
İlave. I L V I L A V.
A, V, E, ilave gelsin. A'nın yerini bulduk gibi orada. Butonlara Özge Karya.
A, E yok. İlahi. L yok. Ha of. Bulamamışız.
Yok.
İlahi dedim ben de.
Ne dedik?
İlahi de yokmuş.
İ.
I L A H I.
İlahi.
Gelsin ilahi.
Ay hiç yok.
Özge Tamer basalım.
İdari. I D A R I.
İdari olabilir mi? Neden olmasın? Tebrik ediyorum. <laughs>
Biz de bir tane hakkımızı aldık.
Teşekkür ederiz.
Bir tane geri aldınız. Hayır, Karya da yani hem olmayacağını düşünerek kelimeyi yine de söyledi, bir de yardımcı da oldu.
Evet, teşekkür
Evet evet.
Teşekkür ederiz.
ederiz.
Sağ olun
Teşekkür ederiz Karya.
Ne demek ne demek.
arkadaşlar.
Yüce gönüllülüğün için.
Hiç önemli değil.
<laughs> Efendim gördüğünüz gibi birbirimize paslar da attık.
Hiç önemli değil.
Şimdi zaten bir tane artımız vardı, sorun yok.
Evet.
Hala durumumuz iyi. Hallederiz Oktay abi, Duygu. Efendim şimdi sizin için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelimemiz geliyor. Buyursunlar. S ile başlar.
Sedir. S E D I R.
Deneyelim.
Sırma, S I R M A.
Gelsin.
Sorgu, S O R G U.
Gelsin bakalım. Bir U var ama orada değil.
Sunum. S U N M U. Sunum.
Şimdi son hakkımızı iyi düşünelim.
Sucuk.
Hı?
Sucuk.
Tamam.
Sucuk. S U C U K.
Sucuk olabilir mi? Kritik bir anda Oktay abi. Yani efendim sedirlerden, sırmalardan sucuğa ulaştık. Güzel oldu o sunum da, çok yardımcı oldu. Ve böylece kasayı bir bin beş yüz daha attık. Şimdi sizin için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime geliyor ekrana. Bakalım o kelimenin ilk harfi neymiş? Buyursunlar. Y ile başlar.
Yakın. Y A K I N.
Gelsin.
Yolcu, Y O L C U.
Yedek. Y E D E K.
Güzel. Yardım eder mi? Güzel. E ve D var ama nerede?
Yasak. Y A S A K.
Yasak gelsin.
Yönde, Y Ö N D E.
Yönde.
Butonlar aktif. Özge Karya.
Basma. Yüzde. Y Ü Z D E.
Güzel bir deneme olabilir mi?
Ben de basma diyorum.
Bir kere ben onu duydum Karya. Bir özür bekliyorum Özge adına.
Evet, çok özür dilerim.
Hiç önemli değil.
Çok özür dilerim.
E sizde var mıydı yüzde?
Yoktu.
Yoktu.
Çok iyiydi.
Özge dedi ki bir basayım. Düşünürüz dedi. Efendim bastı Karya'dan basma diye bir eleştiri gelmişti
Şey gelmedi aklıma.
Evet.
ama biraz da can havliyle o kelimeyi bulmuş olduk. Arkadaşlar en önemlisi ne biliyor musunuz?
Olcan ve Ece'ye geçtik.
Geçtiniz. beş bin yüz liradasınız, tebrik ediyorum. Bu yarışmada beş bin yüzü alkışladığımız ilk defa oluyor. Ama efendim neler gördü bu gözler. Arkadaşlar tebrikler.
Teşekkür ederiz.
Şimdi söylediğim gibi bir yandan da o rekabet iyice yükselmiş durumda.
Sağ olun.
altı bin sekiz yüz liradayız. Duygu ve Oktay abi şu puzzle bizim için çok kritik. İyi bir yerde yakalamamız lazım. Efendim Duygu ve Oktay abi için ikinci etabın dokuz harfli puzzle kelimesi geliyor ekrana. İpucu cümlemiz de şöyleymiş. Buyursunlar. Ben olsam böyle yapmazdım demeyi görev edinen kişi. Ç. Kim bu kişi?
Çok bilmiş.
Çok bilmiş midir? Neden öyle? Bir de bunun güzel bir cümlesi vardır ya, ben demiştim demeyi hiç sevmiyorum ama ben demiştim. Gerçekten tam öyle bir durum. Böylece de bin beş yüz lira ekledik kasaya, sekiz bin üç yüz. sekiz bin üç yüz, sekiz bin, beş bin yüz. Şunun için söyledim. Şu anda efendim işleri iyice tehlikeli bir noktaya gidiyor üç masa içinde. Bakalım neler olacak. Özge ve Karya hazır mıyız?
Evet.
Hazırız.
Bizim sekiz bine mi geçmemiz gerekiyor şu an?
Sen Özge ne varsa alman lazım.
Neyse evet.
<laughs> Öyle düşün yani,
Doğru.
Evet, hepsini
Evet evet.
ne var ne yok almaya
bilmemiz lazım falan. Evet.
Tamam.
çalışacaksın. Bakalım ne olacak efendim. Ben geçince sana haber veririm.
Tamam.
Hadi Özge.
<laughs>
Özge ve Karya için ikinci etabın ilk beş harfi lingo kelimesi geliyor ekrana.
Ay koy koymaya gerek yok pardon.
Bakalım ilk harfi neymiş? V ile başlar.
Valiz. V A L I Z.
Hadi gelsin.
Volta V O L T A.
Deneyelim. Bir T var ama nerede?
Vurma V U R M A.
Gelsin. U da var.
Verim. V E R I M.
Gelsin bakalım bir verim. Süreyi tazelemiş oluruz. Şimdi son hakkımız. Butonlar aktif. Duygu.
Ee,
Gelmedi. Basalım Özge.
Vuruş diyelim. V U R Ş E. V U R Ş.
Diyelim.
V U R U Ş.
R, U, Ş. İşte T olsa bile içinde. Çünkü çok yardımcı olacaktı. Vücut bir kelime.
Ah be.
Acaba dedim gelir mi? Hani T geldikten, U geldikten sonra acaba dedim gelir mi ama üç masamızda burada harfleri yan yana getiremedi. Sizin için Özge Karya bir şanstır bu.
Evet.
Evet.
Ama artık işte hani demiştin ya Özge ne yapmamız lazım?
Evet.
Şimdi artık
<laughs> Bir
Tamam.
almamız lazım.
şeyler yapmamız lazım.
Evet. Efendim Özge ve Karya için şimdi bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. K ile başlar.
Kalem. K A L E M.
Hadi gelsin.
Kadim. K A D I M.
Kadim gelsin.
A.
D de var.
Kader. K A D E R.
Deneyelim.
Kadar. K A D A R.
Evet, kader kader.
Kadar olabilir mi? Neden olmaz? Buradan bir bin beş yüz daha ekledik. Şimdi efendim Özge ve Karya için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime geliyor. Bakalım ilk harfimiz neymiş? D ile başlar.
Delil. D E L I L.
Deneyelim.
Dümen. D Ü M E N.
Gelsin.
Doğal. D O D O yumuşak G A L.
Doğal. O var. A nerede?
Değer. D E yumuşak G E R.
Gelsin bakalım. Süreyi tazeleyelim. Şimdi son hakkımız.
Dozaj. D O Z A Ş.
Güzel ama olamayacak galiba. Dosaj. Butonlar aktif. Özge Tamer.
Dobra. D O B R A.
Dobra dedi olabilir mi?
Evet.
Aklıma gelmedi.
Ne yazık ki değildi Tamer. Basalım Duygu.
Dogma. D O G M A.
Dogma. Güzel bir kelime olabilir mi? Ne yazık ki o da değilmiş. O kadar zor zor kelimeler denedik ki gözümüzün önünde bir
Gelme, evet.
Ya evet.
dosya varken. Bu arada dozaj J ile olmalıydı.
Öyle mi?
O yüzden kırmızıya yandı o.
Evet.
Şimdi efendim. Böylece gezdik gezdik gezdik. bin beş yüz lirayı hiçbir masaya veremedik. Kritik bir noktadayız. Bütün masalarımız için kritik bir noktadayız.
Bakmamız lazım.
Çünkü Özge ve Karya için ikinci etabın dokuz harfli puzzle kelimesi gelecek ekrana. Bakalım ipucu cümlemiz nasılmış? An itibariyle tüm dertlerimden vazgeçmişimdir. B ile başlar.
Boş vermiş.
Boş vermiş. Butonlar aktif. Özge Tamer.
Tüm dertlerimden var. Ne alaka boş vermiş gerçekten.
Bertaraf. Ne, canım, ne var? Niye?
Duygu basalım varsa.
Anlayamadım.
Boş vermek.
Evet.
Boş vermek midir? Neden olmaz?
Anlayamadım, bastın hemen.
Ben herkes bilecek sanmıştım ya.
Allah. Karım hemen basıyorum, basma hemen.
<laughs> Hiç ümidim yoktu.
Tamer şahane.
Eğlendik ya.
Hani efendim ekrana bakıp bakıp ben dedim ki hani o var her taraf. Hani
Ya aklıma da bir şey gelmedi ki gelsin.
Özge panik olduğu zamanlarda böyle mi Tamer? Normal hayatta da o bir... <laughs> Efendim neyse şimdi bu cevap bir şekilde...
Tarafa dönebilir miyim?
Duygu hiç bekliyor muydun bunun sana kadar geleceğini?
Yok, beklemiyordum. Onlar biliyor sandım ben hiç.
Ama burada da kısmetli bir an oldu efendim.
<laughs>
O iki bin lira döndü döndü ve Duygu boş vermek gibi rahatça aldı ve böylece kasayı on bin üç yüz liraya taşıdı.
<laughs> Çok panik yaptım.
Enteresan anlar yaşadık çünkü geleceğim. Özge ve Tamer bertarafa rağmen sekiz bin lirayla kendimizi üçüncü etaba taşıdık.
Evet.
Arkadaşlar avucumuzun içinden üçüncü etap şansını attık.
Evet.
Evet.
Attık.
Yani bulamadığımız kelimeler de ne bileyim dosya. Hadi hepsini boş verelim. Şuradan alsak zaten
Oluyor muydu?
oluyordu tabii. bin beş yüz lira bile yetiyordu bize.
Ya.
Neyse.
Sağlık olsun.
Evet, sağlık olsun.
Yani şimdi ben çok keyifli zaman geçirdim. Bunu bir kenara koyuyorum. Ama bu avantaj gittiği için de biraz üzüldüm.
Evet.
Evet.
Ama bir şuna da sevinmiş durumdayım. Programın başından beri söylediğimiz gibi efendim çok yakın iki arkadaşı Oğulcan ve Ece program tarihinde çok önemli bir tutar olan üç bin yedi yüz elli lirayla buradan ayrılmışlardı.
Neyse onları geçtik.
Arkadaşlar neredeyse ikiye katladınız.
Tabii. Biz onlarla yarışmaya gelmişiz gibi.
Sağlık olsun diyor. Neler söyleyeceğiz?
Ee, burada bulunduğumuz için çok mutluyuz. Çok eğlendik gerçekten. Ekibinize ve size çok teşekkür ederiz. Şanssızlık oldu ama olsun.
Biraz öyle oldu gerçekten.
Evet, yapacak bir şey yok. Teşekkür ederiz tekrardan.
Sağlık olsun. Gerçekten ben de çok eğlendim. O yüzden ben de teşekkür ederim.
Evet.
Karya.
E ben de çok teşekkür ederim. İki takımla da biz çok iyi anlaştık bu arada. Yani iki takım da kaza yani hiç fark etmiyordu.
Evet.
Çok üzülmedim açıkçası. Zaten eğlenmeye gelmiştik. Çok teşekkür ederiz hepinize.
Başarılar diliyorum.
Ne demek?
Teşekkür ederiz.
Başarılar dileriz.
Valla
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
şahane enerjileriyle efendim.
Başarılar. Sağ olun.
Gördüğünüz gibi son giderken de başarılar dediler ve programa da çok renk kattılar.
Teşekkür.
Ben de o yüzden e, hepimiz adına Özge ve Karya'ya teşekkür ediyorum. Ama şimdi onlara kendinize iyi bakın, hoşça kalın derken bizler Özge, Tamer, Duygu ve Oktay abiyle birlikte Lingo Türkiye'de üçüncü etapla devam edeceğiz.